Evet, Av Doğa Yaşam T V'den hepinize tekrardan merhabalar. Bugün e, Faruk kardeşimle tekrardan ava gideceğiz. yirmi dokuz e, Mayıs Çarşamba saat yediyi çeyrek geçiyor. Yakıt almaya geldik. Ayrıca benzin bidonuna da yakıt alıyoruz bot için. Birazdan buradan tekrardan çıkışımızı yapacağız. Bugün de günlerden trofe somon avı. Bakalım alabilirsek bugün de size güzel görüntüler e, aktarmaya çalışacağız. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bakalım görelim hep beraber neler olacak. Hadi gidelim. Evet, şimdi Faruk kardeşimle geldik. Bir iki parça bir şey yiyip birazdan ava başlayacağız. Botu indireceğiz suya. Şu an biraz geciktik. Saat sekiz çeyrek civarı olması lazım. Bakalım nasip.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All
Av Doğa Yaşam T V'den tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Faruk kardeşimle beraber yine ava geldik. Voltalarımızı attık. Bugünkü de hedefimiz de yine somon avı olacak. Trofeye, trofeye yönelik çalışacağız bugün de beraber. İnşallah yine e, güzel balıklar alıp size de güzel görüntüler aktarabiliriz. Herkese rast gelsin diyoruz.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Vallahi. Kayıtta mıydı?
<laughs> Bo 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 bo. Of.
Çok iyi ya.
Biraz gevşeteceğim. Evet arkadaşlar, şu an aldım balığı. Aniden oldu. İyi oldu. Güzel oldu. Evet, şu an geliyor. İnşallah o yukarı doğru bir atlayış yaptı. Bunu çekmiştir diye umuyorum. Ama çekmemiş de olabilir. Evet, şu. Kanka şeyi ayarla. Üf, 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 üf. Üf, üf, üf.
Maşallah.
Hadi. Biraz yoracağım. Kalamayı gevşetiyorum. Üf, çok iyi ya. Çok iyi. Çok iyi. Bu balık çok iyi.
Ortada çıkan büyük olur.
Ha?
Ortada çıkan büyük olur.
Evet. Evet, bayağı bu bizi yoracak. Çok iyisin. Çok iyisin ya. Hadi. Kaçırmak istemiyorum. Onun için kalamayı da tam sıkmayacağım.
Oho.
Ee, <laughs> çok alıp götürecek birazdan.
Çok iyi ya.
Kalama yandı yemin ederim.
Motor kalktırmama gerek yok.
Yok yok kral. Bizi götürüyor zaten bu.
Evet. Sen onu çekme, oltayı öne kal.
Arkadaşlar. He?
<laughs> Oltayı öne kal.
Ya <laughs> az kalsın suya düşecektim. Uzanıyordum ya bir de.
Maşallah. Yo, yo, ortada şimdi ortada aldın ya, çok iyi.
Evet evet evet.
Bence bunun dört, dördü var rahat.
Arkadaşlar. Balık çok güçlü. Ama kaç kilo tahminen onu tam bilmiyorum ama birden çekip de kaçırmak istemiyorum. Evet, şurada.
Çok güzel. Yeşil, yeşil, çok güzel. Hiç şey yapma, hiç zorlama.
Evet. Ha, aynen. Biraz daha yoracağım.
Bir daha, bir daha kaldır havaya istersen.
Üf üf üf. Hadi sen bizi çok uğraştırdın. Gel buraya artık.
Kim uğraştır, söylemesin, zevkli orada.
Evet.
Yok.
Biraz yoruldu. Biraz biraz yoruldu. Artık.
Bir tur daha dönmek lazım şuraya. Bana doğru yavaşça gel. Hadi.
Hadi be. <laughs> Tamam dur. Yani epey gücü bitti artık. Şey yapmıyor ben o kadar. Getireceğim. Biraz var halen, biraz biraz bir tık gücü var halen.
Dön bana, bana gelmen lazım.
Bırak, bıraktım.
Ucundan doğru sür.
İşte bu ya, işte bu ya. <laughs> Kral çok iyi. Allah. Getir abi bu tarafa. Getir, indir abi. Önce şuradan kurtarak.
Şimdi ortak. Bu elimize vurur. Pensemiz var mı?
Dur.
Bir pensem varsa da var.
Al abici.
Ay maşallah.
Kral. Bekle şuradan bir takam şuna.
Kim sakin.
Heh. Artık sende. Heh. Fileye gelmesin hacı. Fileye geldim.
Yok onu gördüm. Şey yapayım dedim bir dakika.
Heh.
Abi nasıl saplamış lan?
Hiç oynamaz, ben tuttum. Evet. Gel buraya artık. Gel buraya artık. Gel. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi balık muhteşem. <laughs> Bayağı beni yordu. Ama değdi. Güzel bir balık. Güzel boy. Yine bir ölçü vereceğim arkadaşlar. Elimde balık kuyruğu tam dirseğimi geçiyor. Tam dirseğimi geçiyor. Çok güzel boy ya. Çok güzel boy ya. Harika boy ya. Evet. Nereye atalım bunu?
Kendi bıraktığını yapacağım.
Şöyle şu güzelliğe bakar mısınız ya?
Şunu bir alayım.
Yani şöyle e, elimle tarttığımda e, bir kaç kilosu var? Hemen hemen bir iki kilo gibi duruyor.
İkiden fazla olabilir.
He, belki de iki buçuk da olabilir yani. Tahmini söylüyorum bunu. Atak mı abi?
Tamam.
Evet arkadaşlar, tekrardan <clears throat> merhabalar. Saat on bir kırk civarı. Ee, şu ana kadar bir vuruş aldık. Bir tane de balık aldık. Yine bu aldığımız balık iki buçuk, iki, iki buçuk kiloya yakın. Şu an öğle arasına girdik artık. Bir şeyler yiyoruz. Furkan kardeşimiz yine bize simit, börek, sandviç almıştı. Onu yedik de. Ben de şöyle şekerli bir kek yiyorum. Şekerim biraz düştü. Bunu yedikten sonra inşallah tekrardan trofeleri çekmeye başlayacağız.
Haftaya lahmacun yaptıralım.
Aynen. Lahmacun burada iyi gider. <laughs>
Malatya usulü.
Aynen. Haftaya da inşallah lahmacun yiyeceğiz öğle yemeğinde. Herkese rast gelsin diyoruz.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade Away.
Evet arkadaşlar, avımızı bitirdik. Bugün pek bir şey alamadık. Sadece bir balık alabildik. Şu an saat dört buçuk beş civarı. Artık dönüş yapacağız. Aldığımız balığı da şöyle göstereyim sizlere. Şöyle güzel bir boy. Nasipte bu varmış. Sadece bunu alabildik. Başka avlarda görüşmek dileğiyle. Hepinize rastgele diyorum.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.